Terazi ve yükselen teraziler, hepinizi çok <laughs> seviyorum. Geçen hafta beni haşladınız. Yok öyle dedin teraziye, yok böyle dedin teraziye, şöyle yaptın teraziye, hiç iyi bir şey söylemedin. Ne suçum var benim? Ben olanı söylüyorum. Burada çalışıyorum böyle. Oradan o geldi, buradan bu geldi, buna bu geldi. Merkür buraya girdi, Satürn şuradan çıktı. Satürn yalnız. <laughs> Neyse. İşte biz burada çalışıyoruz. Bir şey çıkarıyoruz. Size Allah versin. Hiç mi iyi bir şey var? <laughs> Yani aslında iyi kötü kavramı kişiye göre değişir ama keşke birazcık daha böyle dikkatli olsanız bazı konularda. Siz kendinizi biliyorsunuz. Neyse. Bu hafta çok bereketli bir hafta ama. Bak buradan başlayalım. Bu hafta sizin için çok bereketli bir hafta. Alacak verecek mevzularında ufak tefek sıkıntılar yaşasanız da böyle bereketli bir hafta olacak sizin için. Güzel bir hafta. Etkisi çok güzel. Enerjileri çok güzel. Siz <laughs> seksüel enerjisi çok yüksek bir hafta sizin için. Şöyle arkadaşlar, hafta başında 15'inden 18'ine kadar 15, 16, 17, bu 3 gün önemli olan bütün işlerinizi halledin. Yani 18, 19, 20, tamam mı? Durun. Çok bir şey yapmayın. Çok bir hareket etmeyin. Özellikle buranın altını çizmek istiyorum şu anda. Şöyle ki, çünkü Merkür abimiz yine iş başında ve sizi dehşet etkiliyor. Uslu durmanızda fayda var. Geçen hafta da söylediğim gibi uslu durmanızda hakikaten fayda var. Özellikle o 3 gün. Kimseye bulaşmadan, kimseye sataşmadan geçirmenizde fayda var. Çocuklarınızla alakalı, çocuğunuz varsa çocuğunuzla ilgili geçen hafta da söylemiştim. Bu hafta da çok güzel etkiler var. Çocuğunuzla ilgili çok güzel gelişmeler olacak. Çocuklarınızla alakalı böyle tontiş tontiş gelişmelere şahit olacaksınız. Belki bir başarısına şahit olacaksınız. Belki bir ne bileyim bir şeyine şahit olacaksınız ve çok mutlu olacaksınız. Güzel gelişmeler olacak çocuğunuzla alakalı. Onun dışında aşk hayatınızda beklenmedik gelişmeler olabilir. Biri böyle hayatınıza ah ben geldim bebeğim diyebilir size. Mesela böyle bir şey olabilir. Sizin için fark etmiyor gerçi. Tamam. Tamam, bir şey söylemeyeceğim ama yine böyle bir Yapmayın. <laughs> Anladınız siz beni. Yani aramızda safkan teraziler var. O kendini çok iyi biliyor. <laughs> Yapma. Sakın. Sakın öyle bir şey yapayım deme. <laughs> Sen bilirsin. Yani yine de sen bilirsin ama Çağdaş Hocam, öpüyorum sizi. Kocaman <laughs> İsim de verdim bak buradan. <laughs> Böyle beni haşladın beni. Öyle yaptım, böyle yaptım. Yani yine görüyorum hocam, yani yapacak bir şey yok. <laughs> Böyle aa diye ben geldim diyebilir birileri hayatınıza. Yapmayın böyle şeyler dermişim. Şaka bir yana yepyeni bir aşk enerjisi olabilir bu hafta sizde. Zaten genel olarak her konuda keyifli bir hafta. Bu hafta sizin için çok keyifli. Bazı öğrencileriniz derse geç kalmış olsa da <laughs> keyifli bir hafta genel olarak. Böyle bir takım sürprizlerle karşılaşabilirsiniz. Hayatınızda bir ilişki varsa eğer, o ilişkide de şöyle olabilir. Ne olabilir? Nefret ediyorum senden derken öpüşebilirsiniz mesela. Evet, çok güzel anlattım. Aha, çok etkileyici. Ay bir gün bana da nasip olur mu böyle bir şey acaba? Ay yüce Tanrım. Neyse. Benim açımda ne var bakmadım daha. Bakacağım. Allah'ın <laughs> cezaları. Neyse. Şöyle. Nişanlıysanız düğün tarihini alabilirsiniz. Nikah tarihini alabilirsiniz. Sevgiliyseniz hadi artık bir şeyler yapalım da yüzük takalım deyip nişan tarihi alabilirsiniz. İlişkinizde böyle gelişmeler olabilir. Bir çatışma arkasından böyle ne seninle ne sensiz dediğiniz bir hafta ilişki haftanızda, ilişkiniz var ise, evliyseniz de sen geç bakayım şöyle. Geliyorum ben. Haftası. Seksüel enerjiniz çok yüksek bu arada. Bu hafta seksüel enerjiniz çok yüksek. Kuvvetle muhtemel problemlerinizi öyle çözebilirsiniz. Tavsiye ederim. Evet. Yani bir ilişki danışmanı olarak tavsiye ederim. En iyi problem çözme şekillerinden bir tanesi. Yani bu tabii nasıl anlaştığınıza bağlı ama siz terazi olarak halledersiniz onu bence. Ben size güveniyorum.
Ben size güveniyorum. Bunun dışında sağlığınızla alakalı böyle minnak minnak soğuk algınlığı belki yaşayabilirsiniz. Böyle bir ciğerlerinizde ufak bir problem. O böyle nefes darlığı falan yaşayabilirsiniz. Çok küçük, çok küçük, küçücük sıkıntı yaşayabilirsiniz. Parasal anlamda problem yok. Şuranın parantez içinde belirtmek istiyorum. Bir ortağınız varsa, bir işte iş yaptığınız biri varsa birlikte alacak verecek davaları yüzünden ortağınızla kötü olabilirsiniz, tartışabilirsiniz, kavga edebilirsiniz. Böyle şeyler olabilir. Umarım bu hafta <laughs> memnun kalmışsınızdır. Hepinizi çok seviyorum. Kocaman kocaman öpüyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Aa, aa, unutmadan arkadaşlar, şunu söylemek istiyorum size. Kadersel döngü biliyorsunuz sizi de etkiliyor. Önümüzdeki 20 yılı belirlediğimiz o döngü var ya hani, sizi de etkiliyor. Bu hafta da çok önemli bir hafta sizin için. Lütfen o kadersel kararlarınızı alırken dikkatli olun. Artık 15'ine kadar kararlarınızı almış olun. Evet, 15'ine kadar kararlarınızı almış olun. Çünkü sonraki hani o 22 haftası itibariyle artık paldır küldür e, eylem zamanı. Tekrar öpüyorum sizi. İyi bakın kendinize. Hoşça kalın.